Merhabalar, ben fizyoterapist Hüseyin Bol. Ee, ilk videomuzda sizlerle beraberdik. Cerebral Palsy Türkiye, Cerebral Palsy Türkiye ailesi olarak sizler için hazırladığımız bu kısa videolara gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. Bugünkü bölümümüzde daha çok üst gövde, omuz kuşağı ve kollar için sizlerle konuşacağız. İlk bölümde sizler için gövdeyi nasıl gevşetebileceğimizi, ön bölgeyi neden gevşetmemiz gerektiği ile ilgili bazı pratik bilgiler vermiştik. Nedenlerini söylemiştik. Şimdi üst tarafa baktığımızda ise e, duruşa bağlı olarak göğüs kaslarının çabuk kısaldığını biliyoruz. Ellerimi kalçada pozisyon, ilk videodaki kalçada pozisyonladığım gibi ellerimi omuzlar üzerine koyuyorum. Aynı şekilde bu bölgeden bastırırken bu bölgeyi serbest bırakıyorum. Daha sonrasında bu bölgeyi aşağı doğru bastırırken diğer bölgeyi gevşek bırakıyorum. Omuzu kavradıktan sonra ritmik bir şekilde sekiz çizer gibi omuz, omuz kuşağı bölgesini ve üst bölgeyi mobilize etmeye çalışıyorum. Bu bölgede köprücük, köprücük kemiği, gövde, şey, göğüs bölgesi ve omuz kuşağı gevşemiş oluyor. Aynı şekilde kolu yukarı aldığınızda dirseği kilitlemeniz gerekiyor. Bu bölgede karın bölgesinden gelip omuz ve sırt kuşağına doğru giden kas ve fasya dediğimiz zar yapı vardır. Elinizi o bölgeye koyun. Yine yavaş bir şekilde kolu çok hafif bir şekilde kendinize çekerken diğer eliyle de ileri doğru gidebilirsiniz. Sonra birbirine yaklaştırırsınız. Abartılı göstermek gerekirse çekiyorum, geliyorum. Bu sayede yan bölümün esnediğini görebileceğiz. Buna ek olarak yan tarafı esnetmek adına evde yastıklarınızı kullanabilirsiniz. Erhan'cığım yan bir kalkabilir misin? Şimdi yan yatır pozisyonda bunu biraz daha yukarı doğru gelmen gerekecek. Bak, heh. Bu pozisyonda bu pozisyonda altına bir yastık koyabilirsiniz. Yeterli gelmemesi durumunda yine evde bir klasör bir klasör Erhan'cığım bir kalkabilir misin? Bir klasör üçgen meyil verirsiniz. Üzerine yastık koyabilirsiniz. Bu şekilde yana doğru esneme hareketini sağlayabilirsiniz. Yan tarafta ve sırta doğru giden e, yapıyı rahat bir şekilde esnetebilirsiniz. Bir kalk hayatım. Tüm bu hareketlerden sonra yüzü konuya yatar mısın? Ön tarafı iyice, yan ve ön kısımları iyice gevşettikten sonra kollarımızı öne alıyoruz.
İlk etapta dirseklerimiz üzerine ağırlık aktarma ve yine ön tarafı esnetebilme şansını sağlayabiliyoruz. Buradaki avantajımız şu. Dirsekten itibaren omuz kuşağına ve üst sırt kısmına doğru ağırlık aktarmayı sağlayabiliriz. Eğer mümkünse gövde birazcık daha geri alıp ön kollar üzerine gelebilmeyi, eğer dirseklerini kilitlemekte sorun yaşıyorsa elimi dirseklerde kilitleyip çocuğa yardımcı olabilirsiniz. Bu yine ön kısmın esnekliği için. Bu pozisyonda ne kadar kalacaksınız? beş saniye kaldıktan sonra gevşek bırakabilirsiniz. Tekrar ön kollar üzerine gel. Çocuk rahatlayınca tekrar geri geri gelebilir. Dediğim gibi yine avantajımız ağırlık aktarmak ve gövdenin esnekliğini arttırmak. Sonraki aşamada emekleme pozisyonuna gelir. Bu pozisyonda kedi deve dediğimiz pozisyonda başını yukarı doğru kaldırırken gövdesini çukurlaştırır. Daha sonra başını öne doğru eğerken gövde kısmını kambur hale getirir. Gövde kısmını kambur yaptığı pozisyonda bu pozisyonda nefes almasını isteyin. Başını yukarı kaldırdığında ise nefes vermesini isteyin. Bu sayede gövdenin mobilitesini artıracaktır. Son olarak topuklara doğru oturttuğumuzda burada amaç kalçanın topuklarda sabit kalması ve kollarıyla öne doğru uzanabildiği kadar uzanması. Uzanmakta zorluk yaşıyorsa yine destek olabilirsiniz. Omuz kuşağına doğru yine çok küçük mobilize hareketlerle hareketi rahatlatabilirsiniz. Yüzük oyunlarına yatay dön sonra. Hop. En son aşamada şu bölgeden göstereyim. Kolu alıp kendi etrafında dairesel hareketlerle genel olarak kolun gevşemesini sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Her şey serebral palsili çocuklarımız için. Evde kal, sağlıklı kal Türkiye.